Şimdi e, Alaplı e, ilçe başkanımızla ilgili evet bir görevden alma olmuştur. Şöyle ki e, biz Alaplı ilçemizin belediyesini alacağımızı liderimize taahhüt ettik. Ve e, canşikar bir şekilde çalıştık. Çalışmamızın yanı sıra yüzde yirmi beş ile otuz arasında oy alacağımızı ifade ettik. E, ancak Alaplı'da istenilmeyen adayı gösterdiğimiz için, yani kendilerinin istediği adayı gösterdiğimiz için çalışılmadığını gördük.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Mustafa ÖZTÜRK, Alaplı İlçe Başkanı Erol Oktay'ın görevinden alınmasına ilişkin çarpıcı açıklamalarda bulundu. Alaplı ilçesinde altı yüz oy aldıklarını açıklayan ÖZTÜRK, pusullar bizi şaşırttı. Seçim sonucu böyle olunca fatura kesildi ve görevden alma yaşandı. Cumhur İttifakı aleyhinde bir adım atmamız söz konusu olamaz. Liderlerden ikinci bir emir gelene kadar benim yaşadıklarım, gördüklerim, bildiklerim bana yetiyor. Araya bir de yalan sıkıştırmaya gerek yok. Biz siyasetçi değiliz. Biz liderin emrinde lidere bağlı neferleriz. Siyasetçilere bizi karıştırmayın. Bizim teşkilatımız doğal bir teşkilattır. Alaplı'dan milletvekili aday adayı istedik. Bayram Bozkurt'u getirdiler. İki gruba ayırdılar. Bize düşen çalışmak. Biz artık bu vekil adaylarımızı nasıl çıkartırız? Bunun peşine düşeceğiz dedi.
bin beş yüz iki bin kişiye miting yapacaksın, altı yüz oy alacaksın. Böyle bir şeyimiz olamaz. Ayrıca ben zaten kendisiyle görüşmüştüm. İstediğim ekip ekipmanla çalışacağımı bildirmiştim. Bu, bu bayrak değişikliğiydi aslında. Ama seçimde böyle bir e, fatura kesilince mecbur görevden alma oldu. Şimdi e, il başkanlığında yapılan açıklamaya gelince biz e, lidere sadakatten ölürüz diye yola çıktık. Lidere sadakat şerefimizdir diye yola çıktık. Biz e, kesinlikle ve kesinlikle Cumhur İttifakı aleyhinde bir adım atmamız söz konusu olamaz. Ta ki liderden ikinci bir emir gelene kadar. Dolayısıyla ilçe başkanları toplantısında benim öyle bir söylemde bulunmamda da saçma bir şey yok. Zaten ilçe başkanları bana oy vermiyor. İlçe başkanları kendi mıntıkasında oy veriyor. Yani çok e, eksik ve e, yazık bir yerden gitmiş değerli başkanımız. Hani bu benim aleyhimde bütün ilçe başkanlarımızı arayıp sorabilirsiniz. Bir gazeteci ağabeyimiz yazmış, yalanlayacaktır diye. Ben e, şu ana kadar Allah'a andolsun kimseye bir yalan söylememişimdir. Yalan söyleme ihtiyacı da duymamışımdır.
Benim yaşadıklarım, gördüklerim, bildiklerim bana yetiyor. Bir araya bir de yalan sıkıştırmaya gerek yok. Biz siyasetçi değiliz. Biz liderin emrinde, lidere sadakatten ölen neferleriz. Siyasetçilerle bizi karıştırmayınız. Bizim teşkilatımız doğal bir teşkilattır. Bizim teşkilatımızla diğer teşkilatları da asla karşılaştırmayınız. Yani yalan yazıp çizmek yerine, yalan yazıp çizmek yerine, yanlışı yazıp çizmek yerine keşke birinci ağızdan öğrenseniz de öyle yazılsa daha iyi olur. Yani demek istediğim, bizim hareketimiz doğal bir harekettir. Liderimizin emri neyse biz onu yerine getiririz. Onun haricinde bizim bir şey söyleme hakkımız da yoktur, araştırma hakkımız da yoktur. Sorgulamak zaten haddimize değil. Lider emreder, biz yaparız. Ben Alaplı'da milletvekili adayı, adayı istedik. Bayram Bozkurt'u getirdiler. İki gruba ayrıldılar. Bayram Bozkurt'tan milletvekili mi olur? E burada bir milletvekili ağabeyimiz, büyüğümüz, M Y K üyemiz çıktı. E Murat Kotu'dan milletvekili mi olur? Kimse tanımıyor. Kardeşim bunu genel merkez demiş ki Murat Kotu olacak. Genel merkez demiş ki Bayram Bozkurt ikinci sıra olacak. Genel merkez demiş ki Özlem Taşkın üçüncü sıra olacak. Bunu artık sorgulama yetkimiz yok. Bize düşen çalışmak. Biz artık bu vekil adaylarımızı nasıl çıkarız? Onun peşine düşeceğiz. Murat Kotu'yu, Bayram Bozkurt'u, Özlem'i karalama peşinde değil. Nasıl başarılı oluruz? Gece gündüz nasıl çalışır da vekil çıkarız? Onun peşine düşeceğiz.